Şok marketlerde kasa arkasında indirme giren ürünleri hadi gelin hep beraber inceleyelim. Bingo markasının 1,5 litrelik sıvı bulaşık deterjanları 169 liradan 85 liraya düşüyor. Ve yine Bingo markasının 40 yıkamalık çamaşır yumuşatıcıları 155 liradan 70 liraya düşüyor. Torku markasının 500 gramlık kakaolu ve sabit tahin helvaları ise 122 lira 50 kuruştan 75 liraya düşüyor. Asperox 650 mililitrelik sarı ve mavi güçler 85 liradan 49 liraya düşüyor. Günü Baby markasının dörtlü paket her biri 52 adetten oluşan ıslak alınları 99 liradan 75 liraya düşüyor. Ve Asperox'un yeni ürünü Diamond Plus bulaşık makinesi tabletleri içerisinde 40 adet var ve fiyatı 479 liradan 199 liraya düşüyor. Nivea 250 milimlik erkek deodorantlar 299 liradan 139 liraya düşüyor. Samek markasının altılı paket her biri 330 ml'den oluşan soğuk çayları ise 90 liraya düşüyor. Ve daha birçok kasa arkasında indirime giren ürünler var. Youtube'a alışveriş rehberimi yazarak oradan ayrıntılı videosunu izleyebilirsiniz. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalın. Hoşçakalın.